Evet, sıradaki video. Bir pilotun gözünden Japonya'da kaza, 2024'ün ilk uçak kazası. Pistte iki uçak çarpışmış. Yeni bir mevzu. Bakalım.
Şunları belirtmekte fayda var. Uçak kazalarının resmi raporlarının tamamlanması aylar hatta yıllar dahi sürebiliyor. Bu kaza da yeni yaşandığından olayın resmi raporu henüz yayınlanmadı. Bu yüzden kazanın net bir cevabı henüz yok.
Ha, şu anda resmi raporu yok.
Videonun son kısmında da size ufak bir sürpriz hazırladık. Sivil bir havayolu firmasında uçmakta olan Pelin Kaptan'la beraber bu olay hakkında kısa bir soru cevap yaptık. Buradan şimdiden hem katılım sağladığı hem de aktardığı bilgiler için kendisine çokça teşekkür ederiz. Şimdi Japan Airlines'a ait A350 uçağının başına gelen olaylara geçelim.
Bakalım.
Acil durumlara alışık olan Japonya halkı için 2024 art arda gelen
Şehre bak lan, cıvıl cıvıl.
felaketlerle başladı. Öncelikle 1 Ocak'ta 7.6 büyüklüğündeki deprem, deprem sonrası yaşanan tsunami ve resmi olarak 221 can kaybı. Bu olay da tam olarak depremle birlikte başladı. Japonya hükümeti depremden etkilenen bölgelere yardım sağlamak için 4 adet uçak görevlendirdi. Görevlendirdikleri uçaklardan biri de ekranda gördüğünüz çift motorlu pervaneli Dash 8 model bölgesel amaçlarla kullanılan uçak modeliydi. Coast Guard yani sahil güvenliğe ait bu uçak hem kargo hem de yolcu taşımacılığı için kullanılabilen çok amaçlı bir uçaktı. Günümüzde ortalama 50 yolcu kapasitesine sahip oldukça kullanışlı olan bu uçak bekleme noktasına kadar geldi ve piste girmeye niyetlendi. Olayın 2 saat öncesine gidelim. Japon Airlines'a ait bir Airbus A350 New Chitose Havaalanı'ndan Tokyo Haneda Havaalanı'na gitmek üzere hazırlanıyordu. Uçağa 8'i çocuk olmak üzere 367 yolcu ve 12 uçuş ekibi toplamda 379 kişi binişini gerçekleştirdi. Uçuşu gerçekleştirecek olan uçak Juliet Alpha 13 X-Ray Juliet kuyruk numaralı 2 yaşını tamamlamış oldukça yeni bir uçaktı. Airbus şirketi bu uçak serisini Boeing'in 787 serisine rakip olarak çıkarmıştı ve uçak oldukça gelişmiş bir teknolojiye sahipti. Ayrıca A350-900 2 adet Rolls-Royce marka motorla donatılmıştı. 20 Eylül 2021 tarihinde ilk uçuşunu gerçekleştiren uçak 10 Kasım'da Japan Airlines'a teslim edildi.
Sağlam uçak yani.
Japan Airlines A350-900'ü filosuna bölgesel uçuş operasyonları için katmıştı.
Emir hoş geldin.
Taksisini tamamlayan uçak yerel saatle 16.25'te pist başında hizalandı. Rutin uçuşlarından birini gerçekleştirecek ekip kalkış için motorlara güç verdi ve 2 dakika içerisinde Haneda'ya gitmek üzere havalandılar. 516 sefer sayılı uçuş 1 saat 10 dakika boyunca sorunsuz gerçekleşti. İnecekleri havaalanı olan Haneda Havaalanı, Narita Havaalanı ile birlikte Japonya'nın en işlek
Ses az arkadaşlar. Videonun sesi full. Bizlik bir şey yok yani.
Havaalanlarından biridir. Havaalanının su üzerinde bulunan 05 ve 23 pistlerinin akabinde ekranda gördüğünüz 34 sağ ve 34 sol pistleri bulunmaktadır. Yaklaşmakta olan 516 sefer sayılı uçak da 05 pistini kat edip 34 sağ pistine iniş gerçekleştirecekti. Pilotlar alçalış kontrollerini tamamlayıp pistte hizalandılar. Şimdi ekrana uçağın son yaklaşmadaki rotası geliyor. Bu esnada videonun başlangıcında bahsettiğim Dash 8 uçağı da taksisini yaparak Charlie 5 bekleme noktasına ilerliyordu.
Tamam. Hayda, iletişimsizlik mi yaşanıyor?
Şimdi ekrana kontrolör ve pilotlar arasında yaşanan gerçek kule konuşmaları geliyor.
Japan Air 516 Tokyo Kule iyi akşamlar. Aktif pist 34 34 sağ pisti yaklaşmaya devam edin. Rüzgar 320'den 7 knot, kalkış yapmakta olan bir trafiğimiz var. Aleykümselam.
Japan 5 and 6, continue approach, 34 right.
516 34 yanaşmaya devam edecek.
Bu esnada kontrolör az önce bahsettiği kalkacak olan trafiğin kalkışını gerçekleştirdi.
Japan Air 516 34 sağ pisti iniş serbest.
Clear to land 34 right, Japan 5 and
İniş serbest diyor bak.
İçerisinde 6 mürettebat taşıyan Dash 8 uçağı Charlie taksi yolu üzerinde taksi yapıyordu. Japonya otoritesi tarafından yayınlanan kule konuşmalarına göre sahil güvenlik uçağına Charlie 5 bekleme noktasında bekleme verildi.
Tokyo Kule iyi akşamlar. C5 bekleme noktasında taksi serbest. 1 numara olacaksınız. İlk sırada olarak C5 bekleme noktasına taksi serbest.
Japon Hava Yolları A350'si son yaklaşmadayken Dash 8 uçağı piste girmiş ve 40 saniye kadar pistte beklemişti. 379 yolcusuyla A350 hızla iniş için alçalıyordu. Dev jet pist eşiğini geçtikten kısa süre sonra Dash 8 uçağıyla çarpıştı.
Olaya bak.
İşte çarpışmaya ait gerçek kamera kayıtları ekrana geliyor.
Oha.
Çarpışma sonucu büyük bir patlama yaşandı. A350 uçağının kaza yaşandıktan hemen sonra çekilen fotoğraflarına göre uçağın burnu ve sol
Burnuyla girmiş.
motoru çarpışma sonucu hasar aldı. 6 kişinin bulunduğu sahil güvenlik uçağındaki mürettebatın 5'i hayatını kaybetti. Dash 8 uçağındaki kaptan yangından kaçarak kendini kurtarmayı başardı. İtfaiye görevlileri 3 dakika içerisinde olay yerine ulaştı. 70 itfaiye aracı yangını söndürmeye çalıştı. Tahliye esnasında sağ motor çalıştığından Japan Airlines uçağındaki yolcuların tamamı kısa süre içerisinde sol taraftaki slide yani kaydıraklar aracılığıyla tahliye edildi. Kabin memurları ve yolcular tahliye konusunda başarılı bir iş çıkarmıştı.
Helal olsun bu arada. Oradan da kimseye bir şey olmadan çıkarılabilmesi o insanların, o da çok büyük bir emek yani. Harbiden helal olsun.
Mekanlarda cennet olsun vefat edenler.
aracılığıyla tahliye edildi. Kabin memurları ve yolcular tahliye konusunda başarılı bir iş çıkarmıştı. Edinilen bilgilere göre yolcuların hiçbiri acil çıkış esnasında el bagajını almadı. Yaşanan kaza 2024'ün ilk kazası ve Airbus A350'nin yaşadığı ilk büyük kaza olarak kayıtlara geçti. Kazadan sonra havaalanındaki pistler kapandı. Havadaki uçaklar beklemeye alındı.
Tower, Japan Air 131, we have a fire on the runway 34 right.
Japan 131, hold on ground. Japan 166, go around.
Japan Air 166 going around.
All departure from runway 34 right, we accident occur from runway 34 right, stand by further.
Hata kimde acaba abi?
All station Tokyo Tower, standby further instruction, due to accident.
Şimdi ekrana bazılarınızın zaten tanıdığı Airbus'un A320 serisinde kaptanlık yapmakta olan kaptan pilot Aşkın Pelin Doğan'la yaptığımız soru cevap kısmı geliyor. Pelin kaptanım, öncelikle merhabalar. Olaylara bir de bir kaptanın gözünden bakmak bizim için daha değerli olacak. Kaptanım, kazaya geçmeden önce bize biraz
Bakalım kaptanımız ne diyecek?
kendinizden bahsedebilir misiniz?
Merhaba Enes. Burada olmak benim için de çok değerli. İsmim Aşkın Pelin Öner. 2015 yılından beri sivil havacılıkta çalışıyorum. İlk 4 senesini Onur Air'de 320, 21 ve 330 çift tip olarak çalıştım. Sonrasında Pegasus Hava Yolları'na geçtim. 3 sene First Officer olarak görev aldıktan sonra son bir senede 320-21 tiplerine kaptan pilotluğa yükseldim. Şu anda kaptan pilotum. Tabii şu anda hamilelik sebebiyle uçmuyor olsam da en yakın zamanda yeniden sivil havacılığa geri dönüş için gün sayıyorum.
Kaptan pilot. Allah bağışlasın.
Kaptanım, peki sizin öngörünüz nedir? Bu kaza neden yaşanmış olabilir? Kazanın yaşanmasında ne tür ihtimaller olabilir?
İyi odaklanın.
Öncelikle böyle bir kazayı yorumlarken çok yeni bir kazanın daha herhangi bir raporunun açıklanmadığı bir durumda bizimkisi sadece yapılan açıklamalar üzerinde bir fikir yürütme olabilir.
Hı hı.
Çok net bir şey söylemek doğru değil ancak bence kazanın birden çok fazla sebebi var. Yani
Ben kendi tahminimi söyleyeyim mi? Bence o küçük olan uçak vardı ya, o küçük olan uçak o taksi maksi olayını bence yanlış anladı. Bir hata var gibi. Bakalım kaptan pilotumuz ne diyecek. Kulede bir hata yok gibiydi. Sanki kule söylüyordu herhalde ya. Dur bakalım.
Dash 8 ekibinin yaptığı hatalar silsilesi şeklinde çok fazla sebebi var. Yani Dash 8 ekibinin yaptığı hatalar silsilesi şeklinde geliştiğini ben düşünüyorum açıkçası. Çünkü okuduğum raporlarda gördüğüm kadarıyla piste giriş yaptıklarının farkında değiller. İzin almadıklarının farkında değiller.
Bak.
Ve bu da birçok şeyi tetiklemiş. Yaklaşan Japan Airlines 516 kesinlikle böyle bir şeyden habersiz olduğu için herhangi bir önlem alamamış.
Aleykümselam.
En azından piste girdiklerini fark ediyor olsalar, yani bu bir sadece runway incursion olsaydı, strobe
Pist ihlali herhangi bir havaalanı pisti veya korunan alanı üzerinde araçların veya kişilerin uygun olmayan şekilde konumlandırılmasını içeren bir havacılık olayı. Runway incursion.
Yaksalardı, piste girdiklerinin farkında olsalardı Japan Airlines de buna karşı bir önlem alabilirdi. Tabii burada pistlerin durumu da çok önemli. Çünkü büyük bir meydan, çok fazla bekleme noktası var, çok fazla trafik var. Muhtemelen, hani orada uçmadım ama birçok kontrolör arasında aktarılıyordur. Yani ground'dan diğer ground kanalına, north'tan south'a vesaire birçok frekans arasında değişim yapılıyordur. Muhtemelen bu noktada da biraz sorun yaşanmış. Çünkü tower frekansına geçtiklerinde Charlie 5 noktasında bir numara olarak bekleme veriliyor. Ancak bu şekilde readback etseler de hemen öncesinde Japan Airlines'e iniş izni verildiğini duymuyorlar. Muhtemelen burada bir frekansa geçiş arasındaki boşlukta oluyor.
Ha.
Duymuş olsalardı en azından o pistte bir iniş trafiği olduğunu onlar da fark edebilirlerdi. Gerçi fark etseler bile bence onlar pistin içerisine girdiklerinin farkında değiller. Çünkü piste giriyor olduklarını fark etseler strobe'larını açmaları lazım, TCAS'lerini açmaları lazım. Yani en azından bunları yapıyor olmaları gerekirdi.
Ha, yani buradaki ekibin buranın pist olduğundan haberi yok. Yani uçuş öncesinde harita mı doğru düzgün incelenmemiş?
Tamamen Japan Airlines bir bilinmezliğin içerisine gitmiş gibi görünüyor.
Peki Haneda gibi gelişmiş havaalanlarında yer radarı veya çarpışma engelleyici sistemler bulunmuyor muydu?
Ha.
Evet, havalimanında genelde bu tarz yer çarpışma, işte önleyicileri, radarlar vesaire var ama yine okuduklarımdan gördüğüm kadarıyla Charlie 5 noktasında piste giriş olduğunu ikaz eden ve aslında iniş trafiği olduğu zaman piste girişe izin verilmediğinde kırmızı yanan ışıkların notamlı olduğu ve çalışmadığı yönünde ben bir bilgi okudum. Ama tabii ki o günün notamlarına erişemediğim için onunla ilgili tam olarak bir şey söylemem doğru değil. Ama bu notamlı olmasa ve çalışıyor olsa ya da kontrolör en azından Charlie 5'te bekleme izni verirken Charlie 5'teki ışıkların çalışmadığını bir kere daha hatırlatsa belki o noktada bir önlem olmuş olabilirdi.
Ya bu kontrollerde de yani şeyde de kule ekibi diyelim biz ona. Kule ekibinde de bir sıkıntı olduğunu söylüyor Pelin Hanım.
Diğer çarpışma önleyici dediğimiz aslında TCAS sistemiyle ilgili de şöyle bir durum var ki Dash 8 çok geç piste giriyor. Yani Japan Airlines çok alçaktayken piste giriyor. Bizim uçaklarımızdaki TCAS sistemleri alçalıştayken 1000 fitin altında zaten sana sadece bir trafik bilgisi veriyor. İşte bunun da aslında irtifaları var.
Ha.
Diğer uçağın 380 fitin altında olması, senin 1700 fitin altında olman vesaire gibi böyle birçok irtifa kısıtlaması var ama genel itibariyle 600 fitin altında sana herhangi bir trafik bilgisi de vermiyor.
Yani otomatik olarak uçak zaten aşağıda olduğu için o sistem işe yaramaz diyor. Yanlış anlamadıysam.
Advisory olarak vermiyor. Onun için çok alçaldıktan sonra da piste giriyor ve böyle bir sistemde uyarı vermiyor. En azından Japan Airlines 350 uçağı 1000 fitlerde
Arkadaşlar şu 12 yaşında saçma sapan aptal saptal espriler yapmayın ya. Bir kendinize gelin ya.
Çıkın gidin oğlum yayından sıkıldıysanız. Allah Allah.
1200 fitlerdeyken bu uçak piste girmiş olsaydı o zaman çok rahat önlerinde bir trafik bilgisi alabilirlerdi. Yani dediğim gibi TCAS çalışmıyor değil, aslında TCAS'in çalışma mantığı bu. Çok kör noktaya denk gelen bir kaza bu TCAS sistemi için.
Kaptanım, peki bu kazadan şu anda elimizde olan bilgileri kullanarak nasıl bir ders çıkartabiliriz? Veya olayda dikkat çeken tahliye kısmı için neler söyleyebiliriz?
Tahliye kısmı çok iyi yapmışlar harbiden.
Yani
Arkadaşlar bir kişi bakın yangın ve kazadan sonra bir kişi bile hayatını kaybetmiyor büyük o 500 kişinin bulunduğu uçakta.
elimizdeki bilgilerle ders çıkarma noktasında zaten klasik bir cümle var. Hepimizin bildiği sivil havacılıkta, havacılıkta kurallar kanla yazılmıştır diye. Burada da maalesef Dash 8 ekibinde kaptan hariç herkes hayatını kaybediyor. Bu da ciddi bir ölüm sayısı ki 350'nin içerisindeki yolcu sayısına göre yine çok çok iyi. Ancak bu da birçok insana birçok şeyi öğretecek muhtemelen. Piste girişlerdeki usullerle ilgili belki uyarı
Bizde olsa falan bavul almaya çalışan olur muydu acaba? Allah korusun da. Bak bir kişi bile bavul almamış orada. Bizde de almazlardı herhalde ya. Orada kimsenin aklına bavul gelmez arkadaşlar ya. Bilmiyorum, aklınıza gelir mi ya bavul öyle bir durumda? Uçak cayır cayır yanıyor.
sistemleriyle ilgili geliştirmeler yapılacaktır mutlaka. Zaten runway incursion, excursion dersleri mesela bizlere sürekli verilen aslında yıllık tazeleme eğitimlerinin içinde olan eğitimler ama muhtemelen bunlarla ilgili şimdi bu dönemde bir miktar artış olacaktır şirketler içerisinde. Belki TCAS sistemi üzerinde bir geliştirme düşünülebilir. Muhtemelen bu kazadan yine birçok ders çıkarılıp önlem alınacaktır. Sorduğun şekilde tahliye kısmına gelince de normalde bizim beklediğimiz 90 saniye içerisinde bir tahliye gerçekleşmesi. Burada kabin ekibi çok başarılı bir iş gerçekleştirmiş.
Abi evet ya, orada çünkü o kadar kişiyi yönetip ip gibi çıkarmak harbiden zor yani. Bir de yanıyor uçak bir yandan. Hani o insanları sakinleştirip bir sıra içerisinde tutmak falan
Yani kimsenin burnu bile kanamadan neredeyse ki yanan bir uçağın içerisinden tahliye oluyorlar.
yanıyor ya.
Tebrik ederim. Eminim ki kendi uçtuğum şirketteki ya da herhangi bir Türk şirketindeki arkadaşlarım da aynı şekilde tahliyeyi gerçekleştirebileceklerdi. Ancak burada yolcunun sakinliği de onlara çok yardımcı oluyor.
Evet.
Çünkü ayağa kalkmış bavulunu almaya çalışan bir yolcuyu tahliye etmeye çalışmakla yandığı halde koltuğunda oturup gelecek talimatı bekleyen yolcunun tahliye süresi arasında ciddi fark var. Onun için
Abi tabii ya, benim mesela babam çok paniktir. Babam gibi oraya 10 tane adam koy.
Ortalık karışır. Yemin ediyorum ekibi bile şeye bırakır. Oturur ağlamaya falan başlarlar, anladın mı?
Yolcuların Japon olması ağırlıklı olarak burada tahliyeyi çok hızlandırmış. Onun için tebrik ediyorum ve gerçekten çok büyük bir faciadan dönüldüğünü düşünüyorum. İnşallah bir daha havacılık hiçbir noktasında böyle bir kaza yaşanmaz.
Burada sakinlik kurtarır abi insan işte.
Bizler de öyle umuyoruz. Kaptanım, sorularımızı cevapladığınız için çok teşekkür ederiz. Bundan sonraki uçuşlarınız için size ve
Yo, bu arada arkadaşlar bakın bu eğitimle falan da alakalı değil. Pelin Hanım'ın dediği şey çok doğru orada. Yani gerçekten oradaki yolcuların sakin kalabilmesi çok iyi bir şey yani. Sakin kalamayıp orada 10 kişi orayı takır takır karıştırabilir, anladın mı?
ailenize emniyetli uçuşlar dilerim.
Ben teşekkür ederim. İnşallah raporlar biraz daha detaylı gelmeye başlar.
Çok teşekkür ederiz.
O zaman belki biraz daha farklı şeyler gün yüzüne çıkarsa onlar üzerinde tekrar konuşmayı da çok isterim. Yayınınıza katılmaktan dolayı çok mutluluk duydum. Kendinize iyi bakın, iyi yayınlar. Görüşmek üzere.
Siz de öyle. Görüşmek üzere.
Çok teşekkür ederiz bu arada.
Kazada hayatını kaybeden 5 kişinin anısına.
Allah analı babalı büyütsün. Bize vaktinizi ayırdığınız için de teşekkür ederiz. Bir pilotun gözünden. Enes eline sağlık kardeşim senin de. <clears throat> Çok değişik mevzu ya. Ama bakalım bunun muhtemelen raporu falan geldiğinde bir daha bir videosu yayınlanır, orada izleriz. Kulenin mi hatası aslında, hani en büyük hata kimde onu merak ettim. Yolcularda çok büyük rol var, evet. Yani o sakinlik, o şey harbiden ilginç. Eğitim bence biraz karakter meselesi de çok önemli burada ya.